Muğla'da gençlik ve spor etkinlikleri yatırımları tam gaz devam ederken spor kulüpleri ve takımlarının aldığı başarılar da göz dolduruyor. Bisikletten güreşe, hokeyden haltere, okçuluktan kanoya Muğla takımları kürsüyü başka illere bırakmıyor. Türkiye geneli ulusal şampiyonalarda aldıkları önemli derecelerin yanı sıra milli takımlara sporcu verme ve uluslararası müsabakalar açısından da Muğlalı sporcular başı çekiyor. Süper Lig'den en alta kadar hemen birçok branşta takımları olan Muğla ülke genelinde birçok branşta aldığı sonuçlarla Muğla sporda altın çağını yaşıyor dedirtiyor. Muğlalı sporcular son bir ayda ulusal ve uluslararası düzeyde 12 branşta toplamda 119 madalya kazanarak zirveyi kimseye kaptırmadı. Bisiklet, güreş, hokey, kickboks, rafting, wushu, halter, badminton, oryantring, ekirim, kano ve masa tenisi branşlarında alınan madalyaların yanı sıra basketbol, voleybol ve handbol deplasmanlı üst liglerde yer alan takımlarımız başarıları ile adlarından söz ettiriyorlar. Sporun hemen her alanını seven ve destekleyen Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık, başarılı sporcu ve takımları gerek valilik, sosyal medya hesaplarından gerekse de kişisel ağlarından tebrik edip paylaşarak sporcuları onure ediyor. Bu paylaşım sporcular ve kulüpler tarafından memnuniyetle karşılanırken önemli bir teşvik unsuru oluyor. Özellikle Marmaris ve Bodrum başta olmak üzere yapılan önemli yurt yatırımlarının yanı sıra gençlik faaliyetleri ve etkinliklerinde de önemli bir dönemi yaşayan Muğla Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün spordaki başarısı da bu önemli gelişmeleri taçlandırıyor.